Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden tartışmalı bir karar çıktı. Mahkeme, Türkiye zorunlu din derslerine son vermelidir dedi. Oy birliğiyle alınan kararda Türkiye'nin eğitim hakkını ihlal ettiğine vurgu yapıldı. O karara hükümetten tepkiler gecikmedi.
İbadet zorunlu değil.
Türkiye'nin çevresindeki gelişmelere baktığınızda bu Türkiye için elzemdir.
Tam da okullarda ibadethane açılması tartışılırken Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden önemli bir karar çıktı. Türkiye'den zorunlu din derslerinde öğrencilerin muaf tutulmasını sağlayacak sisteme geçilmesi istendi.
Hiçbir insana dini gerekçelerle baskı uygulanmaz ama bir ateistin dahi belli bir vasatta din kültürü sahibi olması yapacağı her sosyal analiz için bir zarurettir.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi çok yerinde bir karar vermiştir.
O karar Ankara'da yankı buldu. on dört Türk vatandaşı iki bin on birde açmıştı davayı. aihm Türkiye'nin eğitim hakkı ihlali yaptığına hükmetti. Başbakandan tepki gecikmedi.
Türkiye'de din kültürü ve ahlak dersi bütün dinleri anlatacak şekilde veriliyor. Bazı ülkelerde öğrenciler kiliselere götürülüyor ve uygulamalı din dersi hepsine veriliyor.
Bu din ahlak kültür dersi endoktrinasyon şeklinde, çocuğun beynini yıkama şeklinde verilmemelidir.
Türkiye'de bunu bir dini baskı aracı gibi yansıtma çabalarını kabul etmemiz mümkün değil.
Eğer devlet bir din hakkında, bir inanç hakkında hüküm verirse bu tarafsızlık ilkesiyle, yükümlülüğüyle bağdaşmaz.
Hükümetten zaman geçirmeden yeni bir sisteme geçilmesi istendi. Din dersi kitaplarının içinde yapılan değişikliklerin yetersiz olduğu vurgulandı.
Mesele burada müfredattır. Baktığımızda böyle bir baskı unsuru ben görmedim. Ama varsa böyle bir şey, bunu da tartışılabilir, konuşulabilir.
Ya seçimlik bir ders yapsın, ya efendim bir e, girmeme hakkı tanısın ya da ikame bir ders koysun.
Şimdi büyük olasılıkla hükümet o karara itiraz edecek. Büyük daireye başvuracak.
Baş